İndirim günlerinden herkese merhaba. 7 Ocak Perşembe günü A101'de bulabileceğiniz ve sizler için hazırladığımız ürünleri tek tek size söylüyorum. Saba uydu alıcı LED TV, 2 adet HDMI girişi, dahili uydu alıcısı, ultra ince çerçevesi, 2 adet USB girişi vardır. 1299 TL, 2 yıl garantilidir. Redmi 9 cep telefonu 2 yıl garantili 2399 TL. Huawei akıllı bileklik 2 yıl garantili 179 TL. Pirana esnek telefon ve tablet tutucu 19.95 TL. Pirana akıllı saat 2 yıl garantili 89.95 TL. Powerbank 2 yıl garantili 44.95 TL. Pirana kablosuz mouse 2 yıl garantili 17.95 TL. Pirana Bluetooth kulaklık 2 yıl garantili 39.95 TL. Kiwi marka otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan dispenseri 59.95 TL. Kiwi marka çubuk el blenderı 2 yıl garantili, ısıya dayanıklı, sessiz ve uzun ömürlü, paslanmaz çelik bıçakları, 300 watt maksimum güç 79.95 TL. Kiwi marka el mikseri, 5 hız ayarı, güvenlik anahtarı, bulaşık makinesinde yıkanabilir parçaları var. 2 yıl garantilidir. 69.95 TL. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Kiwi marka mini tost makinesi, emniyet kilitli, güç gösterge ışıkları, aşırı ısınma koruması, kaymaz ayaklar, yatay dikey saklaması, 750 watt, 2 yıl garantili 79.95 TL. Arzum dik süpürge, toz torbası kullanımı 1,5 litredir. Yıkanabilir filtre ve toz haznesi vardır. El süpürgesi olarak kullanılabilme imkanı, 78 desibel ses seviyesi, 800 watt, 3 yıl garantili 199 TL. Aprilla saç kesme makinesi, ayarlanabilir bıçak uzunluğu, 4 adet kılavuzu, tarak, fırça, bakım yağı, makas, kendini bileyen bıçaklar, 2 yıl garantili 69.95 TL. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık 34.95 TL. Kadife kaymaz salon halısı 6 metrekare, farklı renk seçenekleri mevcuttur. 149 TL. Kadife kaymaz salon halısı 4 metrekare, farklı renk seçenekleri 99.95 TL.
Kadife kaymaz halı 120'ye 180 santim, farklı renk seçenekleri 59.95 TL. Tüy toplama rulosu 60 yaprak 4.95 TL. Lisanslı toka çeşitleri 3.95 TL. Bay yünlü havlu çorap 40-44 numara arası farklı desen ve renk seçenekleri mevcuttur. 5.95 TL. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Etkinlik ve boyama kitapları 2.95 TL. Midi boy cep kitapları 9.95 TL. Çengel bulmaca kitapları 4.95 TL. Bilim ve Sanat Merkezi'ne hazırlık kitapları 1, 2 ve 3. sınıflar için 7.95 TL. Lisanslı büyük figürlü puzzle'lar 19.95 TL. Lisanslı oyun seti 9.95 TL. 1000 parça puzzle çeşitleri 19.95 TL. Zıplayan oyuncak kurbağa oyunu 3 yaş ve üstü çocuklar için uygundur. 5.95 TL. Kuaför oyunu hamur seti 24.95 TL. Sinbo ızgara tava 35 x 25 santim 69.95 TL. Yuvarlak kase 8.95 TL. Sarımsak ezici kırılmaz 5.50 TL. Lisanslı ve desenli bardak 1.95 TL. Dantelli çok amaçlı sepet 3 litre, farklı renk seçenekleri 4.50 TL. Namet dana füme kavurma 100 gram 9.95 TL. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.